Olduğunu söyleyelim. İlk bölümün sonunda Turkish Yatırım Araştırma Bölüm Başkanı sevgili Baki Atılal'ın evine konuk olmuştuk. Baki Bey'le devam edelim. Baki Bey oradasınız değil mi hala daha?
Buradayım, buradayım, <laughs> sıkıntı yok.
<laughs> Çok teşekkür ederiz. Şimdi hemen ben sözü ulaştırmaya getirmek istiyorum. Bugün yine en fazla kayıplar arasında ulaştırmanın 3 önemli hissesi var. Pegasus, TAV ve Türk Hava Yolları. Tabii o tarafta tedbirler çok önemli. Siz bu virüsün ortadan kalktıktan sonra ulaştırma sektörünün bu kadar çok tokat yemesinden sonra çok sert bir V şeklinde bir toparlanma bekler misiniz? Yani portföylerde ulaştırma hisseleri olsun mu yatırımcılarımızın, izleyicilerimizin?
Var, şöyle söyleyeyim, uzun uzun vade tutacaklarsa olacak ama ben V şeklinde bekler miyim?
Hı hı.
Ya ben genel anlamda küresel çapta V şeklinde beklemem. U şeklinde olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü hepimiz ilk önce bir şeyleri tartacağız. O tartma süresi de bayağı bir zaman alacak. Ondan sonra harcama kalemlerini biraz önce anlatmaya çalıştım. Harcayacağım mı, harcamayacağım mı? Ona karar vermem gerekiyor. Şimdi hava ulaştırmaya baktığımızda geçen haftaki o inanılmaz performanslarını gördüğümde zaten kendi içimden demiştim. Yani ne oldu? Bilmediğimiz bir şey mi var? Bir şey mi kaçırdık? Yani çünkü genel olarak ne verdik? Oksijen seviyelerini verdik haritalarda. Yeşil alanlar oh gayet güzel. Ozon tabakasındaki delik bile küçülmüş haberleri geldi. Niye? Hiçbir kimse uçmuyor. Uçmayan bir sektörde tutup da oradan %10'lar onlar yapması ya mantıken zaten yani fiyatın düşmesi üzerinden değil. O uçaklar yerde kaldığı sürece, o havalimanlarında kimse girmediği sürece tamamıyla zarar yazacaklar. Şimdi bunun süresini biliyor muyuz? Hayır. 30 Nisan, 30 Haziran, 30 Temmuz bu böyle gidebilir. Ne olacağını bilmiyorsun. Doluluk oranına bakıyorsun. Sayın Nane'nin Perşembe günü güzel bir açıklaması vardı. Galiba sizdeydi ya da başka bir kanalda. 8 bin, 80 bin yolcu yerine 4 binle gidiyoruz. Şimdi Cumhurbaşkanımız da dün açıkladı. Uçuşları durdurduk. Şu kompozisyonda o yüzden ben hep diyordum yani bazı oynaklıklar hisselerde çok yüksek. Mantık içerisine oturmuyor. Fiyatlama hiç oturmuyor zaten içerisine. Yani 6 küsür seviyesini görmüş hissenin daha sonra 9.70 görmesi kadar %50 prim yapması kadar yuvarlak hesap söylüyorum. Makul ve mantıksız bir şey olamaz. Çünkü dediğim gibi uçmuyor bunlar. Yerinde kalıyorlar. Diğerinde ben havalimanına gitmiyorum ki evimde kalıyorum. Yurt dışına zaten çıkmak istesen de çıkamıyorsun. Çünkü hem biz kapalıyız hem onlar kapalılar. Bu konjonktürde de uzun vade bir yıl ve ötesi için almak istersem alırım ama onun için de şöyle söyleyeyim. Hep kademeli alırım. Yani paramın tamamıyla ayırdığım miktarın tamamıyla girip almam. Derim ki buradan bir aldım. Bir %10 aşağısını beklerim. Nasıl olsa ben 9.5'lardan mevcut seviyeni şöyle diyelim %15-20 üzerinden almaya hazırım. En azından biliyorum ama şu anda ulaştırma sektörünü aldığımda ileride kurtarır beni diye almak bana göre kitlemek kendisine uygun değil.
Evet.
Niye değil? Petrolle bunu bağdaştıracağım. İşte petrol fiyatının düşmesi destek kadar iyi de hedge'ler bu seviyelerde değil ki.
Hedge'ler bu seviyelerde olsa o zaman sana hadi bir şekilde petrol fiyatı üzerinden destek atsın. Kim 60 dolardan 25 dolar?
Aslında burası zarar yazdırıyor değil mi? Tam maliyet avantajı sağlamıyor.
Tabii 60'tan hedge yaparken ne yaparsın? 60'a 45'i falan tutmaya çalışırsın.
Tabii 15 dolar bir makas olur ama şu anda 40 dolar olmuştur herhalde.
Yani tutup da 20'yi tuttu. Evet, 20 dediğin zaman zaten sana bir prim çıkartırlar. O boş ver dersin yani hiç yanına bile bakmazsın. Diğer taraftan bakıyorsun bir ay gayrimenkul sektöründe bir hareketlilik oldu geçtiğimiz hafta. Yani basit bir örnek, bunu ben hep yapıyorum. Yani 1 milyonluk ev 500'e düştü. Şu anda alır mısın? Bir saniye durman bile yeterlidir benim için. Duruyorsun. Dolayısıyla harcama yapacağın yerlerin değişik olması gerekiyor.
Evet.
Minimum ilaç, gıda, telekomünikasyon. O kadar.
Süper. Ben bunu soracaktım zaten. Siz en sonunda özeti söylediniz ama bunun devamlılığını birazdan açmış olacağım. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Baki Bey kredi kartı faiz oranlarını düşürdü. Hem işte yabancı para cinsinden olan faiz oranlarını aşağı yönlü revize etti. Hem de TL cinsinden faiz oranlarını. Bankalara baktığımda da şu anda genel olarak hani bankalarda bir satış baskısı var ama Garanti Bankası'nın bir tek 0.89 ve Vakıflar Bankası'nın yukarıda olduğunu görmüş oldum. Diğer işte Yapı Kredi Bankası, Halkbank ve diğer bankalarsa satış baskısı var. Hem Merkez Bankası'nın faiz adımları, indirim adımı olağanüstü bir şekilde hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın bu yönde atmış olduğu adımlar bankaları önümüzdeki dönemde bu sepete koyma meselesine öncelik taşır mı yoksa yine burada da biraz daha ihtiyatlı mısınız?
Yani bütün sektörlerde ihtiyatlıyım.
Hı hı.
Yapılan hamle bana göre son derece doğru ve organize bir hareket. Şöyle bakıyorum, bu asgari ödeme %10'du kredi kartlarında. %30 ve 40 bandına çekildi. Şimdi %20'ye çekiyoruz. Ne zaman işe gideceği insanların belli değil. Ve bu konjonktürde ne olur? Maaşını aldığında kredi kartını ödeme yapar mısın, yapmaz mısın? Böyle bir soruyla karşı karşıya kaldığında belirsizlik ortamının da böyle 3 ay sürecek, 4 ay sürecek diye düşündüğün zaman insanlar kredi kart ödemelerini yapmayacaklardı ağırlıklı olarak. Şimdi sen bu asgari ödeme tutarını düşürerek insanların belirli bir miktarda bile olsa yapmalarını sağladın. Dolayısıyla bu son derece olumlu bir hamledir. Krediler niye erteleniyor? Keşke faizsiz ertelenebilse de 3 ay, 4 ay sonrasına, ödeme planının sonrasına aktarılıyor. Çünkü deniyor ki 3 ay, 4 ay ne sen ne yapacağını biliyorsun, ne ben ne yapacağını biliyorum. Likit aldığında ödemelerini öyle bir ayarlaman gerekiyor ki elinde hala para kalması lazım. Çünkü bir ay sonra ne olacağını bilmiyorsun. Yani hiç daha önce böyle şey yapmadık, tecrübe etmedik. Yurt dışındaki bütün ülkelerde benzer hamleler var. 3 ay rahat olun. Maaşınızı da orayı da kısa çalışma ödeneklerinden biz karşılayacağız. Ondan sonra zaten işletmeler yollarına devam edecektir, üzerinden gidiliyor. Şimdi bizde de böyle bir durum olunca ve bizde maalesef kayıt dışı ekonominin çok fazla olmasından dolayı onu düşürmeye çalışıyoruz ama yeterli düşürmüşümüz yok.
Şimdi evde kal kampanyasına bakıyorsun, oradan bir rahat bir şekilde görürsün. İBB'nin verilerine göre %13-17 bandında hala bir doluluk oranı var. Şimdi demek ki bu insanlar işe gitmek zorunda. Parayı aldın, geri kalan kesim de part-time çalışıyor. Buradaki part-time şey olarak söylüyorum, evden çalışma kısmı olarak bağlayabiliriz. Şimdi bu kompozisyonda ödeme yapma noktasında faizi aşağı çekmen gerekiyordu. O güzel bir hamle. Tutarı aşağı çekmen gerekiyordu. O da güzel bir hamle ve bileşik hamle bankacılık sektörüne bu olumlu yansıyacaktır. Çünkü diğer türlü bu ay ödemem önümüzdeki aya sarkıtırım dediğin zaman inanılmaz bir bakiyeyi bankaların şu dönemde karşılaması gerekiyordu. Yani bana 1,5 ay sonra %1,75'lik faizle bu parayı ödersin demesi bir şey ifade etmeyecekti. Dolayısıyla bu yapılan hamleleri böyle baktığımızda bankacılık sektöründe de nakit akışının devamını sağlayan bir etmen olduğundan bence son derece olumlu. Bankalarımız zaten ucuzdu. Şu kompozisyonda piyasa defter değerleri eski seviyelere gelmemesine rağmen ya bir ülke büyüyecekse, büyümeden bahsediyorsak, geçen gün Çetin Uysal açıklaması vardı, büyümeden Merkez Bankası üzerinden geldi. Murat Uysal pardon. O durumda baktığımızda ne oluyor? Büyüme diyorsan bankacılık sektörü olmadan büyüme falan gerçekleştiremem ben. Yani ilk önce bankacılığın büyümesi gerekiyor ki diğer sektörlere kredi gitsin, kredi yatırıma, yatırım istihdama dönsün. Başka türlü bu çarkın dönüşü yok. Şu anda zaten sıkıntımız da üretime ben gidemiyorum. Sanayi olarak baktığında evdesin. Dışarıdakiler de talep edemiyorlar. Ne arz var ne talep var. Ortada böyle bir boşluk olunca herkes nakit döngüsü üzerine çalışıyor. Sonuç bankacılık sektöründe ben orta ve uzun vade pozisyon alırım. Yani orada bir sıkıntı görmüyorum. Çünkü dediğim gibi hangi sektör ayakta kalacaksa bankacılık sektörüyle iş yapmak zorunda.
Baki Bey, çok teşekkür ederiz. Böylelikle evden de size de bu teknolojide ve bu gündemde bağlanmış olduk. Hem eşinize hem çocuklara sevgi ve selamlarımızı iletelim.
Selamlar.
Turkish Yatırım Araştırma Bölüm Başkanı Baki Atılal'la konuştuk efendim ve buradan da hemen Aydın Eroğlu'ya gidelim, İzmir'e.